Herkese merhabalar arkadaşlar. Pera Gayrimenkul'den Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Hisar Mahallesi'nde sizlere çok güzel bir villa tanıtmaya geldik. Arkadaşlar Hisar Mahallesi'ndeyiz. Hisar Mahallesi'nin Sağtur mevkisindeyiz. Şu anda Sağtur adı verdiğimiz konumdayız. iki yüz seksen bir metrekare arsamız var. Bu arsanın içerisine yapılmış gerçekten dev gibi üç katlı güzel bir villa izleyeceksiniz. Denize buradan mesafemiz bir kilometre mesafemiz var. bir kilometre yürüme mesafesiyle halka açık olan plaja, aynı zamanda suyun da gayet berrak olduğu bir deniz kıyısına buradan bir kilometre mesafeyle erişim sağlayabileceğiniz bir konumda bulunuyoruz şu anda. Villamızın genel olarak drone çekimlerini de videonun aralarına ara ara ekleyeceğim. Oradan da izleyebilirsiniz. Sahile vermiş olduğum mesafeyi de birazdan yine drone çekimleri ekleyerek sahili de sizlere göstermiş olacağız. Şimdi arkadaşlar bu villamız dört artı bir ayrı mutfaktan oluşan, kapalı otoparka sahip, aynı zamanda alt katta bir de hamamı olan bir villadır. Aynı zamanda müstakil bir de havuzumuz da bulunmaktadır. Arkadaşlar bu villamızın satış rakamı dokuz milyon T L'dir. dokuz milyon T L üzerinden pazarlığımız da vardır. Şimdi bizim yolumuz burası. Burada yol çalışması büyük ihtimalle bu kış içerisinde yapılacaktır. Aynı zamanda yukarıda yapılan yollar var. Aşağıda asfaltımız var. Şimdi girişimiz burası. Burası bizim yaya girişimiz. Şu anda Baran'ın sizlere göstermiş olduğu yer ise de tamamen araç için ayrılmış, alt kata inen ve aynı zamanda otomatik panjuru bulunan kapalı bir otoparka inmektedir. Yani burada şehir dışındaysanız veya yurt dışındaysanız veya burada olup iki tane aracınız da olabilir. Bir tanesini Didim'de de bırakmak istiyor olabilirsiniz. Hangisi size uygunsa burada bu arsanızın içerisinde kapalı bir otoparka arabanızı bırakıp kapılarınızı kilitleyip çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden e, gayet mantıklı bir villa olduğunu söyleyebilirim bu konudan. Şimdi birazcık villamızın hem dış cephesini hem bahçesini hem de birazcık özelliklerinden bahsedelim. Şimdi ön tarafta burada yaklaşık yirmi bir yirmi dört metrekare arasında değişen bir havuz alanımız bulunmaktadır. Yerlerimiz gördüğünüz gibi şu şekilde şekilli e, seramik fayanslardan elde edilmiş. Şöyle bir dış cephesine bakalım. Şöyle bir dış cephesini göstersin Baran sizlere. Ee, yan taraflarda gördüğünüz gibi cam modellerimiz var. Böyle füme camlar var. Onlar birazcık böyle e, görüntü olarak kaliteli bir görüntü katmış evimize. Mineral sıva üstlerine boya yapılmış. Burada ses yalıtımı, su yalıtımı, ısı yalıtımı, tüm montalama sistemleri de mevcuttur evimizde. Yan tarafta gördüğünüz gibi antrasit gri korkuluklarımız, alüminyum korkuluklarımız bulunmaktadır. Ve aynı zamanda arkadaşlar şöyle de gösterelim. İstersen direkt bu tarafa doğru git Baran, şuradan bir bahçeyi alalım. Bahçemiz ne kadar büyük ona da bir bakalım, inceleyelim. Ortalama burada bir yetmiş metrekare civarında bir bahçe kullanım alanı var. Yani şuradaki alanımız toplamda altmış yetmiş metrekare arasında bir kullanım alanımız bulunuyor. Bu ara çok aşırı derecede yağmur yağdığı için burada toprak mesela aşağıya çökmüş. Bunu farklı bir şekilde algılamayın. Ee, bu toprak eksikliği sadece. Onun haricinde herhangi bir şey yoktur. Burası zaten üst kısımdadır. Asfalt seviyesinin çok çok üstündeyiz. Alt tarafımız tamamen temelden oluşmaktadır zaten. Asfalt seviyesinin bayağı bir üstünde olduğumuz için aslında çok büyük bir avantajımız var bu konuda. Asla seldir, yağmurdur, doğal afettir. Bunlardan hiçbir şekilde zarar görmeden atlatabiliriz bu evimizde. Şimdi içeriye giriş yaptık. Seni şöyle içeriye doğru alayım Baran. Girişte güzel bir çelik kapı var. Bizleri karşılıyor. Bu evimizin içi gerçekten tertemiz. Hep böyle şık bir şekilde bakılıyor. Temiz bir şekilde, özenli bir şekilde bırakılıyor. Merdivenlerimiz hepsini inceleyeceğiz. Öncelikle burada yan taraftaki e, vestiyer alanından bahsedeyim sizlere. Şu şekilde bir vestiyer alanı yapılmış. Sağ tarafımızda mutfağımız, sol tarafımızda ise tamamen ayrı olan bir salonumuz bulunmaktadır. Şimdi şöyle gösterelim. altmışa yüz yirmi seramiklerimiz var tabanımızda, zeminimizde. Ee, siyah, parlak, beyaz damarlı seramikler kullanılmış. Üst tarafta dümdüz yapılmış bir asma tavanımız var. Sadece iç kısımları oyulmuş. Siyah spot aydınlatmaları eklenmiş. Burada T V ünitemiz var arkadaşlar. Müteahhit firma burada T V ünitesini sizlere direkt hazırlamış. Televizyonu monte edeceğiniz yere kadar hepsini hazırlayıp bırakmış, bu şekilde teslim ediyor. Şimdi burada komple otomatik panjur sistemimiz var. Ama şöyle bir güzelliğimiz var. Toplamda bir iki tane kumanda var sadece. Bu bir iki tane kumandayla bütün hepsini kontrol edebiliyorsunuz. Otomatik panjur sistemiyle, uzaktan kumandalı otomatik panjur sistemiyle bunların hepsini aynı anda kaldırıp hepsini aynı anda indirebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda tek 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 de indirip kaldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi büyük bir kapımız var. Sürgülü bir kapı bırakılmış. Bu kapıdan balkon, e, yani veranda alanına, havuz başına da çıkış sağlayabiliyoruz. Şimdi mutfağımıza gelelim. Buradaki mutfak çok güzel. Yani benim hoşuma gidiyor. Ahşap detay sevmeyen bazı müşterilerimiz çıkabiliyor. Bunlarla da karşılaşmıştık. Onlar için pek uygun olmayabilir. Ama bence ahşap deseni dahil, kendisi dahil bana göre gayet lüks ve kaliteyi gösteriyor diyebilirim. Bakın burada bile ufak ufak detaylar var. Bunlar orijinal ağaçlardan kesilerek yapılmış dekorlar arkadaşlar. Bunların üstüne küçük küçük mesela biblolar veya vesaire herhangi küçük çiçekler konulabilir. Burada buzdolabı yerimiz var. Devamında güzel siyah bir e, içerisinde su damlacıkları olan mermerimiz var arkadaşlar tezgah üzerinde. Aynı zamanda bakın burada tezgah arası için yapılan Gördüğünüz gibi komple ahşap yapılmış. Beyaz lake dolap kapakları, kuplarımıza bakar mısınız? Ne kadar tatlı duruyor. Ahşaplardan böyle kuplar yapılmış. Çerçevelerimizin hepsi yine ahşap detayları. Burada ankastre seti yerimiz hazır. Buradan da yan taraftaki bahçe alanına çıkış yapabiliyoruz. Toplamda da büyük ihtimalle bir yirmi metrekarelik güzel bir mutfak kullanım alanı orada bizleri karşılıyor. Şimdi burada aşağı kata iniyoruz. Aşağı katta ne var? Hemen burayı bir inceleyelim. Şimdi öncelikle buradan başlayalım. Burada ışığımız yanmıyor şu anda. Işık konulmamış. Burada bir hamam yapılmış arkadaşlar. Bu hamam işte burada tek kişilik bir hamam taşı dediğimiz üstüne yatabileceğimiz bir çıkıntı bırakılmış. Aynı zamanda burada duş alabileceğimiz güzel bir alan bırakılmış. Hamam olarak kullanılan yer burası. Bunun devamında bakın burada bir çelik kapımız var. Buraya çıktık. Bakın burada kocaman bir alanımız var. Yani buradaki e, kapalı otoparka arabayı bıraktınız. Aynı zamanda buraya arka arkaya iki tane daha araba da bırakabilirsiniz. Onunla alakalı da bir problem yok. Otomatik panjur sistemi ile çalışan bir kapalı garajımız var ki gayet de geniş. Büyük ihtimalle yirmi beş metrekare arasında bir metrekareye sahip kapalı otoparkımız burada da mevcut arkadaşlar. İşte başta bahsetmiş olduğum olay budur. Buraya geldiniz, aracınızı bıraktınız, otomatik panjurunuzu kapattınız. Buraya da bir alarm, bir ekstra kilit, güvenlik kamerası koyduğunuz takdirde tamamen işiniz çözülecektir bence. Şimdi üst kata doğru hızlıca çıkalım. dört artı bir ayrı mutfaktan oluşan bir ev arkadaşlar burası. Gerçekten tam böyle kalabalık bir ailelerin çok rahat edeceği bir villa olduğunu söyleyebilirim. Evet, merdivenlerimizdeki ahşap detay kesinlikle dikkatinizi çekmiştir bence. Çekmediyse de çekmesi gerekiyor. Çünkü gayet oldukça kaliteli. Bu ahşaplar çizilmeye müsait. O yüzden böyle kartonlar bırakılmış ki çizilmesin diye içerisi. Şimdi burada oldukça fazla yatak odamız var ama burası en güzellerinden bir tanesi. Yerlerimiz parke arkadaşlar. Komple parke yapılmış. Bakın burada dışarıdan gözüken cam burasıydı. Şöyle bir cam modelimiz var. Komple burayı kaplamışlar. Hem dışarısını, dışarıdan gelecek olan ısıyı, sıcaklığı, ışığı rahat bir şekilde içeriye alacak. Hem de buradan baktığımız zaman dışarıyı da rahat bir şekilde görüyor olacağız. Burada bir T V ünitesi yapılmış. Alt kattaki salondaki kullanılan modelin aynısı burada da tasarlanmış. Ya bu oda çok büyük değil mi gerçekten? Uzun zamandan beri hiç bu kadar böyle büyük yatak odasıyla karşılaşmamıştık. Burada bir balkon alanımız var. Burası ön cephe.
Bu balkonumuz da ön tarafa bakıyor. İşte buradan da bakın mesela deniz manzarasını da görebiliyoruz. Hiç yakınlaştırma bana çünkü hemen yorum alabiliriz <laughs> deniz manzara, deniz ta nerede gözüküyor diye. Ama buradan çıplak bir gözle rahat bir şekilde görebiliyoruz. Buradaki ön cephedeki de bu tarafa doğru baktığımız yer ise batı cephesine hakim. Yani batı cephesini buradan rahat bir şekilde görebiliyoruz. Öğlene kadar bu taraftaki odalarımız, öğlenden sonra ise komple buradaki ön cephedeki tüm odalarımız güneş alan bir konuma, cepheye sahip. Şimdi burada bir ortak kullanım banyo lavabo alanımız var. Güzel böyle katlanır bir duşakabin yapılmış arkadaşlar. Gayet de güzel olmuş. Ee, burada bir duş başlığı sistemimiz var. Yerlerdeki fayanslarla buradaki fayanslar birbirinden farklı. Burada altın desenleri olan, altın rengi desenleri olan bir dolap yapılmış. Yanında güzel bir Hilton lavabo takımı var. Ve burada da Visan markanın gömme rezervuarı tasarlanmış. En köşeye de çamaşır makinesi ve termosifonu koyabileceğiniz bir alanınız bulunuyor. İkinci odamız burada. Hemen onu da tanıyalım. Bu odada da buraya geldiniz, çift kişilik yatağınızı attınız. Yan taraflara komodinleri bıraktınız. Bu tarafa yine güzel bir giysi dolabı eklediniz. Burada da televizyon kullanmak isterseniz bu tarafa da yine televizyonunuzu bırakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu odadan da yine dışarıya çıkış yapabileceğimiz küçük bir balkonumuz var. Ön taraftaki gibi büyük bir balkon değil. Burada küçük bir balkon var. Burası da arka tarafa bakmaktadır. Buradaki oda ve balkon da doğu cephesine hakim. Yani güneş ilk başta doğduğu zaman sabah saatlerinde bu odada gün ışığımızı alacaktır. Şimdi hemen üste doğru çıkalım. Terası olan bir villa zaten burası. Onu da şimdi tanıyacağız. Üst kata doğru çıkarken de merdiven boşluğunda güzel bir duvar e, kağıdı çalışması yapılmış orada. Yapraklardan tasarlanan. Şimdi en üst kattayız. Çatı katındayız. Burada bir odamız var. Ön tarafta bir odamız var. Buradaki oda tam kare şeklinde gelmiş. Ortalama on beş on altı metrekare civarında var büyük ihtimalle. Hemen yan tarafa baktığımız zaman burada bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Burada katlanır değil de düz bir sürgülü cam modeli kullanılmış. Yerlerdeki fayanslar yine farklı. Aşağıdakiler de farklıydı. Buradaki de farklı. Ama duvarlarda kullanılan modeller, modeller birebir aynısı arkadaşlar. Güzel de bir Hilton lavabo setimiz var. Şimdi bu odaya gireceğiz. Girmeden önce terasa çıkacağız. E, terasa çıkılan yerde bakın burada hem odadan çıkışımız var hem de ortak kullanım merdiven boşluğundan da çıkışımız var. Bu önemli bir detaydır.
Son olarak dediğim gibi burada bir odamız bulunuyor. Bununla beraber toplamda dört tane oda gezmiş olduk sizlerle. Bu odada tahminimce yirmi iki yirmi beş metrekare arasında vardır. Bayağı bir geniş bir oda. Çatı katında olmamıza rağmen tavan yüksekliğimiz çok güzel. Bunlar önemli detaylar. Evet, son olarak da burada bir terasımız var. Şimdi teras alanı çok aşırı derecede geniş olmadığından dolayı büyüklük olarak sıkıntı yok. Buradan L şeklinde böyle komple devam ediyor. Ama e, genişlik açısından mesela şu karşıdaki gibi olmadığından dolayı arkadaşlar burada bir pergole yapılmamış. Ama siz isterseniz tabii ki de küçük bir pergole yapabilirsiniz. Hatta maliyet olarak da gayet düşük olacaktır. Oraya bir mutfak yapabileceğiniz su tesisatı bırakılmış. İşte buradan daha güzel manzaramız var. Şimdi mesela burada yakınlaştır diyebilirim sana rahatlıkla. Buradan gayet güzel bir görüntü bizleri karşılıyor. Bunun da üstünü kapatırsanız eğer arkadaşlar gayet rahat bir şekilde burada oturup masanızı sandalyenizi atıp güzel bir akşam yemeği keyfi burada da çıkartabilirsiniz deniz manzarasına karşı. Şimdi sizlere bir kilometre, denize bir kilometre mesafesi var dediğim yer işte bu arkamda gözüken denizin orası. Oradaki denize şu anda buradan dümdüz devam ettiğimiz takdirde bir kilometre yürüme mesafesiyle o denize, halk plajına, halka açık olan sahile ve güzel sulara erişim sağlayabileceksiniz. Arkadaşlar Sağtur mevkisi de farklı bir mevkidir. Buranın da havası bir başkadır. Didim'in her yeri güzeldir ama burası da güzel olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim sizlere. Şöyle ön tarafımıza baktığımızda hem yeşil alanımız, arka tarafa baktığımızda da deniz manzaramızı görebiliyoruz. Sessiz, sakin, kafa dinlemelik bir yer ama bu villa tam böyle kalabalık ailelerin rahat edebileceği bir villa diyebilirim kesinlikle. dokuz milyon T L satış rakamımız var. Bu rakam üzerinden pazarlığımızda bulunuyor her evde olduğu gibi. Arkadaşlar hızla büyüyoruz, zamanla büyüyoruz. Yorumlarınız beni gerçekten çok mutlu ediyor. O yüzden rahatlıkla yorum yapabilirsiniz. Hiç çekinmenize gerek yok. İstediğinizi dile getirebilirsiniz. Hatta kötü yorumları daha fazla yapabilirsiniz ki biz de anlayalım nerede hata yapıyoruz, nerede eksiğimiz var veyahut da villaların içerisinde sizin istekleriniz nelerdir? Hani şu olsa daha da iyi olabilirmiş. Yani bunların hepsini kötü bir şekilde algılamıyoruz. Hepsi bizim için bir artıdır. Biz de her zaman kendimizi geliştirmeye çalıştığımız için sizin yorumlarınızla bu daha da güzel olacak bence kesinlikle. Kendinize çok iyi bakın. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın.